Herkese iyi günler. Bugün Chevrolet Captiva'nın C100 kasanın kumanda pilini değiştireceğiz. Öncelikle bize lazım olan yine aracın kitapçığında yazan CR1620 veya buna eşdeğer piller diyor. CR1620 pilden bir tane edinmemiz gerekiyor. Şu anda bu videoyu çektiğim tarihte ben 100 liraya aldım Maxell'in. Şu şekilde Maxell CR1620 3 volt pil. Şimdi bunun için şurada bir adet şöyle yıldız vidamız mevcut. Şöyle vidayı söküyoruz. Vidayı söktükten sonra yine şöyle bir düz ağızlı tornavidayla vidayı yıldız tornavidayla söküyoruz. Söktükten sonra şu ayrım yerinden şöyle biraz tırnağımızı soktuktan sonra şu şekilde ayrılıyor. Şöyle göstereceğim. Şurada bir tırnak var. Şöyle şu tırnak şuradaki yeri tutuyor. Daha sonra diğer tarafı da vida tutuyor. Yine ayırdıktan sonra bu şekilde içi çıkıyor. Yine buranın da şuradan hafif şey yaptığımız zaman içinden şu şekilde ayrılıyor. Yine pilimiz şöyle burada. Burada dikkat edeceğimiz pilin düz olan tarafı alta geliyor. Yani artı tarafı alta geliyor. Pilimizi çıkardık. Yine yerine yeni aldığımız pili takacağız. Dediğim gibi şu düz tarafı, artı yazan taraf alta geliyor. Zaten direkt yere vartıp oturuyor. Yine şöyle kumandamızın da şu kısmı şu boşluk yere gelecek şekilde bu şekilde kapatıyoruz. Daha sonra bu kısmını da yine şu şekilde yerine oturttuktan sonra önce şu aşağı tarafını kumandanın oturttururken şu aşağıdaki dik yer vardı. Önce aşağı tarafı, daha sonra hafif ileri kaktırdığımız zaman yukarı tarafında oturuyoruz. Yine şöyle yıldız tornavidayla bu şekilde kumandamızı sıkıyoruz. Evet, şöyle ışığı göreceksiniz. Evet. Pilimizi bu şekilde değiştirdik. Diyeceğim CR1620 pil kullanmakta bu kumanda. Değişimi de bu şekilde oluyor. Herkese hayırlı günler olsun.